Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Demir Çalışkan ve bugün sizlerle beraber Erzurumspor Ankaragücü maçını sunacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hemen. Haydi Emre. Arkadaşlar biraz hızlandıracağım. 2x'te olsun. 4x'te yapacağım arkadaşlar. Hatta acelem var. 1-0 oldu. 1-1. İlk yarı bitti. Reklam. Tamam. Hadi 2-1 yapın. Haydi Erzurum, haydi Erzurum. Haydi Erzurumspor, haydi Erzurum. Ankaragücü beni düşmanlar listeme eklettirme. Tamamdır. Hatta arkadaşlar iki maçı da sunmak istiyorum ben şu anda. Çünkü hiç halim yok. İki maçı da sunacağım. Evet, en büyük düşmanımıza karşı değil aslında. En büyük üçüncü düşmanımıza karşı oynuyoruz şu an. Çok çekişmeli gidiyor şu anda. Larin. Larin'i penaltıcıdan çıkartıyorum. Larin nasıl kaçırıyorsun şu penaltıyı ya? Penaltı atıcısı artık Ramos. Sakın 0-0 kalmasın. Dördüncülüğe düşmek istemiyorum ya da üçüncülüğe. Hadi Larin. Ümidim yok ama. Ya hayır ya.
Lütfen üçüncü olmamış olayım. Lütfen lütfen lütfen. Ya üçüncü. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Şu anda birisini satın alsam mı? Kim alsam? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.